Merhaba sevgili Kanal n lav izleyicileri. Moderatörümüz Tuğba Kabaağaçlı bundan böyle bayrağı bana devretti. İnşallah alnımın akıyla bundan da çıkarım. Ekip arkadaşım sevgili Murat Acay ile birlikte bundan sonra baş başayız. Murat'cığım merhaba canım.
Merhabalar, herkese iyi haftalar. Sana da.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok mersi. İlk konumuzla başlayalım istersen.
Tabii buyurun.
Tuğba'cığımızı aratmayacak şekilde ben girişimde bulunuyorum. Binnur Kalkavan'a öncelikle geçmiş olsun diyoruz.
Evet, çok geçmiş olsun.
Gerçekten çok, ben eskiden beri çok hayranıyım aslında. Çok düzgün, dik duruşlu bir kadın. Aynı bizim gibi Amazon o da yani.
Kesinlikle.
Amazon biliyorsun canım yani bizim gibi oluyor.
Biliyorum. Benim ormanım.
Senin ormanın. Yok, ben oralara girmek istemiyorum.
Ben oralarda çok geziyorum.
Neyse, şaka bir yana gerçekten kendisine çok geçmiş olsun diliyoruz. Kendisinin de Billur TV diye bir YouTube kanalı var bizim gibi.
Evet, evet.
Allah herkese bu hastalıkla ne diyeyim?
Başa çıkma gücü versin.
Evet, gerçekten çok zor.
Evet.
Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kötü haberlerle devam ediyorum ama yapacak bir şey yok, kızma bana.
Yok hayır, devam et.
Pakize Suda da vefat etmiş diye bir yalan haber çıktı.
Alışkınız. Yalan haber. Fake.
Bilmiyorum gördün mü?
Fake haber olduğu çıktı ortaya.
Evet, yani nedir bu yani?
Yani ya kötü niyetli insanlar hani bir şeyleri böyle ön plana çıkarmayı seviyorlar. Onunla beraber kendi isimlerini de ön plana çıkarmayı seviyorlar.
Pakize Su da çok böyle hani kendini ortaya atacak bir karakter değil işte ama kadına bunu kim yapacak yani çok ama yani hani çok gündemde olursun da hani böyle ne bileyim atıyorum bir Gülşen'in kıyafeti gibi oluyor ama hani Pakize Hanım o değil.
Yok yok, o değil. O hayır hayır değil. Onun üzerinden bir şeyler yapılması zaman zaman herkes hakkında çıkıyor. Yani şimdi şöyle, sosyal medya dediğin şeyde illaki doğru bir şey söylemene gerek yok.
O da doğru ama
Herhangi birisi hakkında herhangi bir şeyi attığın an ortaya merkez olarak zaten senin üzerinden yürüdüğü için artık senin,
bir usturuplu atın yani.
ama öyle bir şey yok. Yani belden aşağı çok vuruluyor.
Evet.
Hani
Evet, direkt belden aşağı, doğru söylüyorsun.
herkes bir fenomen. Hani biz de kalktık burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kendi adımıza bir şeyler söylüyoruz ya da işte eğlencesine yapıyoruz bazı şeyleri ama hani bir fenomen olalım.
Evet, aynen, aynen.
Bizi de şöyle ön plana çıkarsınlar. Biz de takipçi sayımız böyle bir derdimiz yok nihayetinde.
Evet.
Fenomen olmak için illaki birilerinin sponsorluğunda olmak gerekmiyor. Yani birilerini harcamak da işte o da bir sponsorluk.
Birilerine harcamak da değil bu ama yalan yani sonuçta.
Yani birisi seni sponsor ediyor.
Evet. Aynen. Kendisi ne tepki verdi çok bilmiyorum ama.
Bence ilgilenmemiştir bile. <laughs> Yani hani ilgilenecek bir şey de yok.
Olabilir. Ona da geçmiş olsun diyoruz. Magazin açısından geçmiş olsun diyoruz.
Ya bu vesileyle anmış oluyoruz sadece kendisini.
Aynen. Şimdi bu bence senin ilgini çok çekecek. Hamile kıyafetlerindeki devrimleri gördün mü şekerim?
Gördüm, benim niye ilgimi çeksin ya? Ben kaç tane hamile bıraktım?
Hayır hayır. <laughs>
Kadın var da benim ilgimi çeksin yani.
Öyle değil. Hani sen böyle şey yapıyoruz ya, ben miniyi savunuyorum, dekolteyi savunuyorum, sen onu şey yapmıyorsun.
Ha, ben görsel olarak yakışan şey neyse.
Artık herkesin göbeği açık yani, yapmayın arkadaşım bunu. Tamam hamilesiniz, çok güzel, çocuğunuz olacak ama bir ne denir? Mahrumiyet mi denir?
Mahremiyet.
Mahremiyet mi denir?
Mahremiyet.
Namahrem mi denir? Ama artık iyice koptular gidiyorlar ya.
Mahrem.
Hatta gelinlikler yapılmış böyle. Ben evlenirsem böyle yapmayacağım ama emin olabilirsin.
Yok. Zaten o yaşı geçeceğin için hani <laughs> böyle bir şeyde.
Terbiyesiz. Terbiyesiz reis. Vallahi giyeceğim o gelinliği ya, giyeceğim.
Hayır hayır. Giy canım, gelinlik giy yani.
Ama göbeğimi açmayacağım, söz veriyorum.
Açma.
Ne diyorsun, bu kötü değil mi yani bu göbek?
Göbek yani sadece bu hamilelik anlamında değil.
Evet, genç kızlarda da öyle yani, crop diyorlar da crop yerine yani iç çamaşırı gibi artık.
Hani şimdi özgüvenin de bir sınırı var diye düşünüyoruz.
Level'ı var. Var, bence de var.
Yani biz de işte ben de kız arkadaşımla gezerken görüyoruz.
Evet.
Hani bu nedir?
Evet. Ben de sokakta görüyorum.
Ha, bu nedir diye ben demiyorum, kendisi diyor yani hani artık ona ben ha ya
Yok, aynen, aynen. Gerçekten şaka bir yana bizim yaşımız gerçekten bunları geçmiş de hani croplar onlar bunlar ama vücudunun el verdiğince modaya ayak tabii ki uydurabilirsin.
hayır
Ama dediğim gibi her şeyin bir haddi var.
ya yaş icabı olarak değil bu. Hani
Ama yaşla da alakalı o.
bir şeyin de bir sınırı var. Hani yani yapılabilecek bir nokta var bazı şeyleri.
Evet, aynen.
Yani gerçekten rahatsız edici durumlar.
Görsellik açısından, evet, güzellik açısından bence de.
Ya giyen giyer. Ben artık bir şey diyemiyorum hani ama
Tamam, ben söz veriyorum böyle giyinmeyeceğim. Rahat ol, tamam.
seviniriz yani çevre kirliliği açısından da <laughs> zarar vermemen açısından da iyi olur.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Bu arada dur, ben unuttum sana. Geçen programda sana bir tek taş sözüm vardı.
Ay şaka mı?
Canım al, güle güle kullan.
Bu ponza taşı değil mi?
Evet, güle güle kullan tek taş.
Arkadaşlar, sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi tek taş hayal ederken ponza taşı geldi.
Yani yarasın. Yarasın. Tek taş canım o.
Ben bunu bir yerde saklayacağım.
Güle güle kullan canım. Benden küçük bir şey. Problem yok.
Bilahare teşekkür edeceğim sana özel olarak ama.
Hiç sorun değil, sorun değil. Ne demek ne?
Teşekkür ederim. Çok mersi. Hiçbir ponza taşı almamıştım hediye bugüne kadar, iyi oldu.
Tabii canım, yani bir insan biraz düşünmesi lazım.
Şampanyaya falan atsaydım belki daha güzel olurdu.
O büyüklükte kadeh bulsaydım atardım da bulamadık şu an.
Neyse <laughs> sevgili izleyiciler, görüyorsunuz. Neyse şekerim, bundan son konumuza geçiyorum ben.
Geçelim.
Bu selfie çılgınlığına ne diyorsun? Bu filtrelere, bu dudak uzatmalara öyle.
Var.
Hani ben de yapıyorum ya bazen, kızıyorsun.
O otomatik yani onda şimdi o tabii tabii.
O otomatik oluyor aslında birazcık. Ben de böyle fotoğraf çekiyorum. Böyle yapıyorum. Yeğenim böyle, teyze lütfen artık yapma şunu falan yapıyor böyle ama.
Şimdi onun şeyi çözülememiş bilimsel olarak. Yani bir dudak büzgüsünün neden olduğu konusunda bir şey yok.
Neden oldu?
Bir fikir beyan.
Ben de bazen yapıyorum.
Yani tıp bu konuda çaresiz.
Ama böyle falan değil tabii ki ama hani İster istemez böyle fotoğraf çektirirken
Yani o konuda bir şey diyemiyorum. Hayır, bir yan dönme. Şimdi selfie moduna alınca telefonu o aynı zamanda otomatik olarak kullanıcıyı da böyle yan dönüp dudak büzme şeyine sokuyor.
böyle oluyorsun be. Evet, aynen. Bir de ayak kalkıyor insanlarda böyle spor ayakkabıyla mutlaka bacağının bir tanesi böyle ayak tepede insanlar.
Onu bilmiyorum.
Ben de onu anlamış değilim yani gerçekten.
Evet. Demek o farklı bir mod o.
Refleks mi acaba? Vücudun yaptığı refleksler mi bunlar?
Erkeklerde görmüyorum ben böyle hiçbir erkek selfie çekilmez zaten doğru düzgün de çekildiğinde de hani yan dön, dudak büz, bacağı da kaldır aynı anda aynı.
Sen de dudağını büzüp selfie çekme. Sevtap bence direkt İzmir'i terk eder, ben sana söyleyeyim yani.
Hayatımda kimse olmaz benim ya öyle bir şeyde.
Yapma, yapma, bence de yapma. Ayağını hiç kaldırma.
Ya. Yok şey ama şöyle hani o filtreler ben işte arkadaşlardan duyuyorum.
Dudak filtreleri de değil, hani insanların gerçekten yüzleri muhteşem arkadaşlar.
İnsan var bizim. Var.
Barbie bebek yani 55 yaşında kadın sanırsınız 30 yaşında ama Alsancak'ta o halde yürümüyor.
Tabii tabii.
Ayıp oluyor yani.
Hayır tabii. Şimdi bizde de mesela hani filtre yapılıyor. Mesela bu taraf filtreli, bu taraf doğal.
Bu taraf filtreli arkadaşlar, bu taraf doğal yani gerçekten.
O yüzden hani görünüyor insanlar.
Botoksum yeni yaptırdım ama canım, taze.
Güle güle kullan, güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Bu hafta revizem var, çok mersi.
Zaten botoks sıkıntısı çekilmeye başlamış piyasada.
Evet, botoks yok piyasada arkadaşlar gerçekten ya.
Hepsini sana yapmışlar o yüzden yani.
<laughs> Ya yarım tüp kullandı şurada doktorum ya.
<laughs>
Buradan da doktoruma teşekkür ediyorum gerçekten.
Ya bir de aklıma takılan bir şey var benim.
Hı, söyle.
Ya bugünlerde yollarda görüyorum. Ben çözemedim bu işi. Genç erkekler, bayanlar da yapıyor mu bilmiyorum. Ben hani erkeklerde görüyorum. Çorap, böyle havlu çoraplar falan böyle.
Böyle beyaz bir de.
Beyaz, terlik ayakta.
Evet.
Ondan sonra moda mı o?
Moda o, moda. Evet.
Şimdi var bizim hani çevremizde de var böyle genç ergen nitelediğimiz delikanlılarımızda şeyler. Böyle bir giyim tarzı.
Hani takım elbise altına spor ayakkabı giymek.
Spor, hadi onu kaldırdık yani bir şekilde.
Hadi onu okey.
Hadi tamam dedik. Böyle güzel şık bir şey falan. Eyvallah tamam. Şimdi 3 gün önce <laughs> ben böyle işte kendi dostlarımın arasında böyle komşularıma falan gelip giderken hani terliğim giyer işte çorapla beraber giderdim. Ya böyle de gezilirim falan diye benimle dalga geçip eleştiriler yaparlardı.
Birbirimize hep dalga geçerdik kro musun diye.
Tamam ben o kelimeyi kullanmak istemedim de.
Yok biz zaten yani hani
Yani ondan sonra şimdi bakıyorum bayağı yürümüş gitmiş falan.
moda oldu. Evet, evet. Eskiden beyaz çorap giymeye korkardım.
Nereye gidiyoruz?
Ben şimdi gayet taytın üstüne beyaz çorabı geçirip ben spor ayakkabı giyiyorum ama terlik giymiyorum.
Ya ben beyaz çorap tamam bir dönem hepimiz giydik siyah ayakkabılar, beyaz çoraplar işte takım falan.
Evet.
Bu tamam oldu ama şimdi 3 gün önce eleştiri yani kendim için söylemiyorum bunu.
Hepimiz öyleyiz ama bence.
Hepimiz için veya işte 70'lerin 80'lerin modaları böyle devamlı eleştirilirken bir anda yeniden mesela biz kazaklarımızı şeye sokardık, kotumuzun içine sokardık falan.
Hani içimize sokardık. Aynen, aynen.
Şimdi benim kızım görüyor, bu ne falan diyor yani işte çocuklara göstersen şey
Ama eskiden kro dediğimiz, eskiden "Iy, bu ne" dediğimiz her şeyi şu an yapmıyor muyuz? Aslında
yapılıyor işte bir tekerrür var ortada ama şimdi bir de abartılar var. İşte o geçen gördüğümüz o video
o ayakkabılar nasıl erkeklerin, evet.
ayakkabı mı terlik mi?
Neyin defilesindeydi? Gucci'nin defilesinde mi ne? Erkekler sevgili izleyiciler topuklu ayakkabıların üstünde yürüyorlar defilede.
Topuklu ayakkabı değildi o böyle Takunya gibi bir şey.
Takunya yani o görülmesi görselde de zaten görürsünüz.
Yani bir
Şaka gibi yani.
yürüyemiyor.
Bu moda nereye gidiyor Muratçım sence?
İğrenç bir görüntü. Valla boka gidiyor yani, nereye gidecek?
<laughs> Evet.
Valla sardırmış durumdayız yani.
Evet gerçekten. Büyük konuşmayalım da yapar mıyız bilmiyorum.
Ya yok, yani yapılacak şey moda olarak değil yani, güzel olursa, uygun bir şey olursa yapın.
Yani biraz kadınlar bu yönde daha gelişimci ya. Yani ben eskiden yapmam dediğim her şeyi biraz yapıyorum. Gördüğün gibi tırnaklar falan bilmem ne.
Ya tırnak mırnak hani bir şekilde onlar tolere ediliyor. Yani diyorsun ki abartmanın anlamı yok, işte üstüne desen yapılıyor falan. Hadi geçtim ya, ama insanların böyle kimlik, hayır bir de kimliklerinden çıkarılması, işte efemine erkekler, maço kadınlar,
Tamam ama evet yani o sokakta artık evet süper söyledin.
saçma sapan tipler yani böyle.
Adamlar gayet artık şey yapıyor efemine.
Bak sinirim bozulmaya başladı benim. Biz bunu bir sonra bir şey yapalım.
Tamam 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 canım bu kadar tamam okey okey.
Yani sonra konuşalım ya valla.
Tamam sonra tekrar konuşalım biz o zaman.
5 programlık bir seri istiyorum ben orada.
O derece bitmez yani.
Tabii tabii, yok bitmez yani.
Sevgili seyircilerimiz inşallah keyif almışsınızdır. Haftaya farklı konularımızda tekrar haftanın renklerinde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.